Merhabalar sevgili G T A severler. Şimdi size bu videoda G T A üçte mouse sorununu nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Şöyle bir dosyamız var. G T A üç, G T A Vice City ve G T A San Andreas'ta, bende Vice City'de olmadı ama San Andreas ve G T A üçte oldu. Mouse dönme sorunu oluyor. Onun da kesin çözümü ben bu şekilde çözdüm. Diğer çözümler bende yaramadı. G T A üç Mouse Fix diye bir şey indirdim. Bunun, e, bu videonun açıklamasına linkini koyacağım. Buradan yaptım. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim. G T A'larım şurada. Onu da şöyle, e, gün yüzüne çıkarayım. Hepsinde aynı yapıyorsunuz bu arada. Ben G T A üçe şimdi uyguladığım için G T A üçe uygulayacağım. Göstereceğim. Bunu shorts olarak atacaktım. Kısa tutacaktım videoyu. Ama shorts'ta böyle dikey olduğu için, e, göremezsiniz. E, açı kaybolur vesaire diye video olarak attım. Çok uzun tutmak istemiyorum videoları. Uzun videolardan sıkıldığınızı biliyorum. Şimdi G T A üç Mouse Fix'i indiriyoruz. İndirdiğimiz yeri de ben size göstereceğim. E, atacağım şeyini, açıklamalara linkini. G T A üç Mouse Fix zaten biliyorsunuzdur. Buna giriyoruz. Ben bu G T A üç Mouse Fix diye tabii, e, şey yaptım, bunu çıkarttım. İndirilenlerden bir bakalım. Bir saniye. E, bir komple bir şu. Şu. E, şimdi bir dakika. Bunu da size şey yapayım. Kopyala. Yapıştır. Şimdi şu aslında indirdiğimiz dosya. Ben bunu G T A üç Mouse Fix diye export ettim, çıkarttım yani, e, dosyaya çıkarttım. Buna tıklıyorsunuz. Bakın buna tıkladığınız zaman burada dosyalar var. Bunları isterseniz şöyle tek dosya hedefe ayıkla deyip yeni klasör yapıp çıkarabilirsiniz. İsterseniz tek tek çıkarabilirsiniz. Benim şu an sorunum G T A üçte olduğu için ben şu G T A üçtekileri çıkarttım sadece. Onu göstereceğim. Onları zaten biliyorsunuz. Şimdi G T A üçte çıkarttığım şeye girdim. Şunu aldım. Direkt bunları böyle bir, e, tutup kopyala diyorum. Windows onda da oluyor, on birde de oluyor. Bu sorunun problemi de şu. Oyunlar iki bin yılında çıkmış. En yenisi iki bin dört San Andreas ama biz iki bin yirmi beşteyiz ve sistemlerimiz yeni. Onun için çeşitli problemler olabiliyor. Şimdi kopyaladık. G T A üçün zaten bu shortcuts dedikleri şey var ya, bu kısa yol. E, İngilizce kullanıyorsanız shortcuts diye mi geçiyor, öyle geçiyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu masaüstü kısa yol oluşturduğunda zaten hepsi oluşturuyor. Bendekinde de böyle oluşturmuştu. Bir de oyunumuz kopya tabii. Onun da etkisi olabilir bu sorunlarda. Onu demeyi unuttum. Oyunlarımız kopya. Bu G T A üçe tıklıyoruz. Ee, sağa tıklıyoruz. Ee, sağa tıkladıktan sonra dosya konumunu aç diyoruz. Hiç C'den bulmaya çalışmayın. Burada şuradan bulun direkt. Sağa tıklayın. Dosya konumunu aç deyin. Sağ klik yapın. Dosya konumunu aç deyin. Bakın dosya konumunu açtı. Sonra sağ yapıp, e, yapıştır diyorsunuz ve, e, aynı türde dosyaları üzerine yaz. E, Diye bir şey çıkacak sizde yapıştır deyince. Hedefe ayıkla, aynı veya işte aynı türde dosyaları üzerine yaz, devam et diyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur o kısmı. Yapıştırıyorsunuz ve sorun çözülüyor. Ben bu şekilde çözdüm. San Andreas'ta da bu şekilde çözdüm. Vice City'de yaşamadım. Burada bakın hepsi var. Vice City, San Andreas, G T A üç hepsi var. Yararlanabilirsiniz. Hepsinin ayrı ayrı var. Hepsine giriyorsunuz ve aynı şeyi yapıyorsunuz. G T A üçte yaptığım şeyin aynısını yapıyorsunuz. Bir de bir açıklama yapayım. Ee, çok uzatmayacağım dedim ama bir açıklama yapayım. Açıklamam da şu. Şimdi bu G T A üçün ilk videosunda, o videoyu da göstereyim hemen. İlk şu Luigi'nin görevlerini yaptığımız bir videosu vardı. Ee, şu G T A, G T A üçümüzün ilk videosunda, e, size şey demiştim. Ee, bu G T A üçün ilk videosunda sizlere görüntü ayarlarını nasıl yapacağınızı göstereceğim demiştim. Şurada açıkladım ama tekrar açıklayayım. Şimdi normalde Nvidia Desktop'tan, Nvidia'nın kendi, e, şeyinden yapacaktım bunu. Nvidia'nın ekran kartının kendi ayarlarından yapılıyor. Veya siz hangi ekran kartını kullanıyorsanız, yani Nvidia kullanmak zorunda değilsiniz. Fakat oyun çok eski olduğu için orada ayar yaptığınızda oyunda farklı sıkıntılar çıkıyor. Onun için o görsel ayarları göstermedim. Ben hiçbir görsel ayar yapmadım. Yani sadece reselasyon ve frame'ini, hertz'ini ayarladım monitörümle. Benim çok iyi bir monitörüm yok. otuz hertz falan anca var benim monitörüm. E, monitörümü ayarladım. Bir de, e, şeyini ayarladım. E, reselasyonunu ayarladım. Onun dışında hiçbir şeyini ayarlamadım. Ellemedim. Çünkü oyun bozuluyor. iki bin bir yılında çıkmış ve Windows on birde oynuyorsunuz. Tamam, hani görsellik iyileşiyor ama mesela bende, e, klavyede sağa sola araba dönmemişti, geri gitmemişti. Onu çözdüm, başka bir şey çıktı. Onu çözdüm, görüntü bulanıklaştı. Onu çözdüm, başka bir şey oldu. Ben de en son bıraktım. Çünkü, e, çözülmüyor yani onunla. Yani çözülebilir aslında çok uğraşsak da, mod falan kurarak yapıyorlar. Gördüm. Ama ben mod, hile vesaire kurmuyorum. Yani mod da kurmuyorum. Mod kurmaya da karşıyım. Yani çok iyi modlar olur. İleride belki modları denemek için, oynamak için kurarız ama onun dışında bir iyileştirme modu falan kurmadım. En orijinal haliyle oynamaya çalışıyorum. E, ondan dolayı da, e, sıkıntı oluyor eğer görüntü ayarlarını, e, Nvidia'dan ya da A M D, A T I ne kullanıyorsanız onun kendi masa üstünden de yapsanız, e, ayarlarından da yapsanız, ekran kartının ayarlarından da yapsanız sıkıntılar çıkabiliyor. Ha, sizde çıkmıyorsa internette var bunlar. Aratıp yapıp bakabilirsiniz daha iyi oluyorsa. E, buna bakmanızda bir sakınca yok ama bende sıkıntılar çıktı. Ben de oyunu sıkıntısız bitirmek için bunu gösteremeyeceğimi zaten bu videoda da belirtmiştim. E, şimdi de özellikle açıklıyorum ki hani niye göstermedi olmasın diye. Bu videoluk bu kadardı. Çok uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.